Yap da görürsün.
Crazy Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mahmutcan. Bugün selam arkadaşlar. Games oynuyoruz. Ceren hesabındayız. Ee, ve yanında Ömer var. Hoş geldin Ömer. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
<laughs>
Bir şey düşünüyordum abi.
Düşünme. Videodayken düşünme yok. Lütfen. Çekil Ömer. Aynı chest'te duruyor. Ömer çekil.
Abi yeter.
Ömer ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Abi var ya, bıktım şu aynı chest'te Abi ha, o değil de bir tane bile kılıç çıkartamadık ya.
Aynen abi. Ben çıkarttım abi. Hem de taş kılıç vardı şurada.
Abi alsana.
Al.
Bekle birazdan at, birazdan at. Neyse at şimdi.
Attım. Kaç kişi var? Şuradaki adamı aldım.
Neyse arkadaşlar kanka hemen rotaya gidelim.
Var.
Koş. Ömer neredesin?
Ne var?
Ömer yoksun.
Şunu bir öldürek de adam eksilsin.
Aa bunu bir aynen bir dakika geçelim. Kaç dakika var?
Hadi bir sen oraya bir sen buraya. Hadi hatta adam oynuyor. Hadi.
Hadi koş koş.
Hadi, hadi vur.
Geçtik gel şimdi. dört kişi kaldı, deathmatch başlıyor.
Oha çok güzel bir şeymiş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> Jerry serideysiniz. Oyun böyle hemen başlar. Adamlar gelişemeden biz hemen
Nasıl? Ay, kimse gözükmüyor.
bunu hemen keselim. Ne? Birinci yaptım.
Bende kimse kimse gözükmüyor bende, yardım et. Abi yapma, bende kimse gözük.
Tamam, ikimiz kaldık, ikimiz.
Ha, ikimiz mi kaldı?
<laughs> Birinci yaptım zaten. Abi oha! Makro! Makro hack! Makro hack!
Yes! Bir kalp canla yendim.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İşte Minecraft'ta böyle oyun kazanılır. Jeren T R'deyseniz oyun böyle kazanılıyor. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.